Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hazırlaması saniyeler alan güzel bir tarifle geldim. Kahvelerinizin yanına ikramlık bu güzel tarifi birlikte yapalım. Kahvaltılık çoko kremimizi sıcak suyun içerisine alalım. Birkaç adet bitter çikolata ilave edelim. Ara ara karıştırarak eritelim. Daha sonra muzlarımızı dilimleyelim. Dilediğiniz kadar muz kullanabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz lezzetli ve pratik bir tarif. Mutlaka deneyin. Eritmiş olduğum çoko kremi bir kaseye alıyorum. Dilimlemiş olduğum muz dilimlerini çikolatalı sosa buluyorum. Servis tabağına alıyorum. Aynı işlemi muzlar bitene kadar tekrarlıyorum. Daha sonra buzdolabında yaklaşık 1-2 saat kadar dinlendirelim. Gerçekten çok kolay ve pratik bir tarif. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı ve yeni tariflerden bildirimler almak için bildirimleri aktif etmenizi rica ediyorum. Dilerseniz üzerini fındık kırıntılarıyla süsleyebilirsiniz. Sonuç gerçekten inanılmaz görünüyor. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle, sevgiyle izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.